Gün döndü geceye yavrum, gelmedin sen ah gelmedin. Yolunu gözledim durdum, dönmedin sen ah dönmedin. Gün döndü geceye yavrum, gelmedin sen ah gelmedin. Yolunu gözledim durdum, dönmedin sen ah dönmedin. Vurma zalim vurma ne olur, körpeciktir kıyman olur. Benim yavrum gazeteci, onu benden alman olur. Vurma zalim vurma ne olur, körpeciktir kıyman olur. Benim yavrum gazeteci, onu benden alman olur.